Herkese merhaba. Şila'ya baskı yaptırıyoruz bugün. Dün akşam bahsettiğim Şila bu. Ares'e gelen. Bu biraz manyak bir şey böyle. Bas kızım. Bas kızım. Gel şöyle yakından al. Aferin kızıma benim. İnşallah bakalım Ares'le yavruları olacak. Eşleş, eşleştireceğiz kızımı gelince. Aferin kızım. Haydi kızım. Haydi kızım. Umut da oradan baskı yaptırıyor. Bastır Umut biraz daha ağaca. Ben dalı tutayım. Heh. Bu biraz manyak ya. Bak. Dallar bile kırıyor bak. Benim kızım haydi. Bas kızım. Bas Şila. Dalı kıracaklar. Bas kızım.
Yukarı çeksen ayağını abi. Ağacı.
Nasıl çekeyim oğlum?
Çek çek.
Şuradan.
Aşağı zor indiriyor.
Şuradan ineyim de çek. Düşme de mi diyorsun sen? Yardımcı askıcı Umut. <laughs> O da ne yaşında çekiyor? Bu da kırılır. Aferin kızım haydi. Şila'yı yemekten önce biraz yoralım dedik. İndireyim mi? Az indir bırak. Bırak. Aferin kızıma. Aferin benim şişmanıma. Salla kızım. Salla kızım. Salla kızım. Haydi kızım.
Bu beni çok rahatsız ediyor burada.
Şu ağacın dalları hep kırıldı, çürümüş. Areslemeye kırdı. Şila da buna uğraşıyor. Nasıl sesler?
Oradan da bana bakıyor bak yani.
Bildiğin konuşuyor ya. Ares de duydu sesini, bağırıyor. Bıraktı. Haydi kızım. Aferin kızıma. Biraz da şov izleyek. Tutamazsa tuttular.
Tuttu.
Hadi kızım ah. Kızım haydi. Salla kızım. Salla.
Dallara bizi de öldürüyor ya. Çok güzel çekiyorum ha. Ha sen mi bastırıyorsun?
He.
<laughs> Dalı güzel çekiyor.
Kırılacak şimdi abi.
Vallahi ama.
Vallahi.
Şuradan çatlamış zaten.
Yukarı, yukarı kaldı bak fazla.
Aynen. Aferin kızıma benim. Salla kızım. Salla kızım. Aferin aferin.
Çok güzel basıyor.
Çok güzel basıyor. Haydi kızım.
Destek vereyim.
Haydi kızım. Kilosuna göre güzel zıplıyor. Haydi aferin sana. Bu, biz bunu bırakalım. Bu burada böyle devam eder. Biz gidek gelek işimizi halledelim. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızıma. Haydi kızım. Biraz da şöyle gidelim. Gel. Sana kızım. Sana kızım. Haydi kızım. Haydi Şila. Haydi Şila. Haydi Şila. Haydi kızım. Haydi kızım benim. Baş kızım benim. Hani kızım? Neymiş kızım bu? He? Ne kızım? Ne kızım? Sıyıracak ağzını şimdi birazdan da. Ya bu çok güzel lastik kilitliyor. Ares'le Mia'ya verdiğim zaman parçalıyorlar, telleri ağızları şey yapıyor. Ya bükülüyor askıyı bizimkiler büküyor ya da sıkı kilitliyor ağzını diye. Bizimkiler telleri ağzı yarım. Busket lastiği lazım. O ne? Nereden geliyor ses?
Burada
Vay manyak vay.
benim yer gelmesin öyle.
<laughs> Sen orada dur. Yarın bir daha yaptıracağız aslında. Bekle orada lan. Hırslandı lan. Haydi kızım. Haydi kızım. Haydi kızım. Haydi kızım. Haydi kızım. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar Şila'yla benim de önceki karşılaşmam.
Benim bakalım.
Daha beşinci altıncı günüm falan yani bu kadar yaklaştığıma bakmayın. Az bir çekiniyorum ama yine de alıştım. Kartopu savaşı yapıyoruz şu an Şila'yla. Hadi kızım. Hırs yapıyorlar. Hadi kızım.
Anam.
Şu an yasak var. Şu an yasak var, şey yapamıyoruz. Polisten dolayı biraz bir Ares'te yürüttük. Sonra Ares'i bağladık, yemek verdik. Şila'yı da birazdan bağlayacağız, yemek vereceğiz. Çekmeden askı yaptırırken bir video çekelim dedik. Nurettin savaşıyor şu an Şila'yla. Bırakması lazım artık arkadaşlar. Bırak tamam. Şşt, hayır. Bırak Şila. Hayır. Şila bırak. Şşt, bırak. Şila bırak. Hayır.
<laughs> Umurumda değil.
Bak köpek geliyor. Şunların annesi, annesi bizim Ares'in yanına falan girdi. Eşleştiler de o köpek ondan böyle çıktı. Ne oldu? Ares'e benziyor. Bırakmayacak ya. Bıraksa da gitmeyecek. Hım hım yapıp duruyor.
Hım hım.
Neyse göz
Hanimiş benim aşkım? He? Hanimiş aşkım benim? Yine mi tuttu lan? Abi rüzgar adamı kesiyor ya. Bas. Aferin kızıma. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Bırakmayacak zaten.
Aha kırıldı zaten.
Kırıldı mı?
Şu an.
Nereden kırıldı? Bırak bırak. Bu ağaçlar zaten kesilecek arkadaşlar. Kartop savaşı yapıyor Nurettin şu an. Çok hırslı ya.
Terledim şimdi.
Ver bir de ben buradan öz çekim yapayım.
Ağaç kırıldı ya baksana.
Bu kesecekler zaten bu ağaçları. Arkadaşlar bugünlük videoda bu kadar olsun. Şila zaten bırakmayacak. Biz videodan sonra bunu buradan ayırıp yuvasına bağlayıp karnını doyuracağız. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Yasak da bu kadar oluyor. Çıkamıyoruz şu an, denetimler fazla burada. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.